Tarihte çok az olay, İkinci Dünya Savaşı'nın Doğu Cephesi'nin muazzam ölçeğiyle boy ölçüşebilir. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz kırk bir Pazar günü başlayan ve Barbarossa adı verilen Alman harekatı, Macaristan, Romanya ve Finlandiya gibi ülkelerden üç milyondan fazla Alman ve mihver yanlısı askerin katılımıyla gerçekleşti. Kağıt üzerinde bu muazzam askeri güç bile Sovyet kuvvetleriyle karşılaştırıldığında sönük kalıyordu. Ancak Sovyetler tamamen hazırlıksız yakalandı ve kısa sürede Doğu Avrupa boyunca geri çekilerek Sovyetler Birliği'nin kalbine kadar itildiler. Moskova'nın kapılarında durdurulana kadar bu geri çekilme sürdü. Savaşın ilk aylarında Sovyet savunması, ekipman eksikliği nedeniyle iki askerin bir tüfeği paylaşması ve askeri liderlikte iki büyük başarısızlık dahil birçok aksilik yaşadı. bin dokuz yüz otuzlarda paranoyak Sovyet lideri Joseph Stalin, tehdit olarak gördüğü herkesi ortadan kaldırdığı siyasi tasfiyelere başladı. Bu durum, ordunun tecrübeli liderlerini kaybetmesine ve yerlerine Stalin'den talimat almadan hareket etmeyen, siyasi açıdan uygun kişilerin gelmesine neden oldu. Bu ordu için zaten yeterince kötüydü fakat yüksek öncelik olarak görülmeyen hava kuvvetleri ve donanma için yıkıcıydı. Barbarossa operasyonu, Sovyet liderliğinin siyasi politikalarını yeniden değerlendirmesine yol açtı. Ve daha yetenekli ve etkili liderler Sovyet planlamasına geri dönmeye başladıkça, buna Sovyet sanayisinin savaş için yeniden organize edilmesi de eklenince durum değişmeye başladı. Önümüzdeki dört yıl boyunca Almanlar ve müttefikleri Sovyet ordusunun seferber olup organize olmasıyla Mareşal Jukov'un önderliğinde ve Sovyet halkının Büyük Vatanseverlik Savaşı adını verdiği mücadelede daha da büyük bir askeri güçle karşı karşıya kalacaklardı. Nazileri kovmak için verilen bu mücadele tarihin en büyük tank savaşı Kursk Muharebesi'ni de içeriyordu. Bu acımasız bir savaştı. Hitler, Sovyetler Birliği'ne karşı verilen savaşta hiçbir Alman askerinin davranışlarından sorumlu tutulmayacağına söz verdi ve onlara Sovyetlerle olan savaşın medeni kurallar çerçevesinde yürütülmeyeceğini söyledi. Bu, Alman birliklerine ilerlerken cinayet, tecavüz ve yağmaya izin verdi. Ve savaşın gidişatı değişip Sovyetler kaybettikleri toprakları geri alarak Berlin'e doğru ilerlediklerinde onlar da ele geçirdikleri topraklarda aynı korkunç suçları işlediler. Kızıl Ordu'nun Avrupa'yı kasıp kavururken uyguladığı soğuk ve yıkıcı intikam, onların İkinci Dünya Savaşı'nın en çok korkulan savaşçıları arasında anılmasına yol açtı. Wars of the World, en ölümcül savaşçıların bu bölümünde karşılaştıkları herkese mutlak bir korku salan dört Sovyet savaşçısına bakacağız.
Pek çok askeri tarihçi, İkinci Dünya Savaşı'nın en iyi tankının hangisi olduğu konusunda tartışmaya girmiştir ve herkesi tatmin edecek bir cevap asla bulunamayabilir. Ancak çok az kişi Sovyetler Birliği'nin savaşın en etkili tankını ürettiğini inkar eder. T otuz dört, İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük tanklarından biriydi. Hareket kabiliyeti, ateş gücü ve zırhı dengeliyordu. Diğer birçok tank ise bu üç unsurdan birinde ödün veriyordu. Doğru ellerde dönemin en ölümcül savaş makinelerinden biriydi ve belki de sadece Sovyetler Birliği'nin değil, mihvere karşı savaşan tüm müttefik kuvvetlerin en yüksek skorlu tankası olan kişinin ellerinden daha iyisi yoktu. Bu adamın adı Dmitri Lavrinenko'ydu. Dmitri, Eylül bin dokuz yüz on dörtte doğdu. Babası Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmıştı. Dmitri de büyüyünce babasının izinden giderek Sovyetler Birliği'nin Kızıl Ordusu'na katıldı. bin dokuz yüz otuz dörtte öğrenci olarak katıldı. dört yıl süvari birliğinde hizmet verdikten sonra tank savaşı eğitimi aldı. T yirmi altı ve B T yedi hafif tanklarında eğitim alırken zırhlı okulundaki arkadaşları onun yeteneğini fark etti ve ona keskin nişancı gözü lakabını verdiler. on yedi Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Nazi Almanyası ile yapılan anlaşma sonucu Sovyetler Doğu Polonya'yı işgal etti. Bu Lavrinenko'nun ilk savaş deneyimiydi. Ayrıca Romanya'da da görev yaptığı kısa bir süre sonra birlikleri erken model T otuz dört tanklarını almaya başladı. Almanlar işgal ettiğinde Lavrinenko on beşinci Tümen'de on altıncı Mekanize Tugay'da teğmendi. Erken T otuz dört modellerinin güvenilirliği öyle düşüktü ki birçok mürettebat tanklarını terk edip piyade olarak savaşmak zorunda kaldı. Ancak alışılmadık bir öngörüyle Sovyet askeri liderleri en deneyimli personellerini seçip geri çekmeye başladılar. Böylece birlikleri daha yeni ve daha güvenilir T otuz dört modelleriyle donatabileceklerdi. Buna Lavrinenko da dahildi. Lavrinenko sonunda Ekim ayında Alman birliklerine karşı harekete geçti. altı Ekim'de tankına dört düşman aracı imha ettiği yazıldı. Sonraki iki buçuk ayda ise Alman tanklarına büyük zarar verip resmen elli iki düşman tankı yok ettiği kaydedildi. Ancak onunla savaşan bazıları asıl sayının daha yüksek olabileceğini, çünkü yok edilen enkazları saymak yerine yeni düşman tanklarını yok etmeye odaklandıklarını söylüyor.
on sekiz Aralık bin dokuz yüz kırk bir'de Lavrinenko, Goryunni köyünü geri alan Sovyet kuvvetlerinin bir parçasıydı ve bu sırada elli ikinci tankını imha etti. Lavrinenko, başarısını on yedinci Zırhlı Tugay Komutanı'na bildirmek için T otuz dört tankından indiğinde Almanlar bulunduğu yeri bombalamaya başladı. Lavrinenko'nun yanına top mermisi düşünce öldü. İki buçuk ay boyunca yirmi sekiz çatışmaya katılan ve elli iki kesin öldürme ile ondan önce ya da sonra hiçbir müttefik tank komutanının ulaşamadığı bir başarıya imza atan Lavrinenko'ya ölümünden sonra Lenin nişanı verildi. Savaştan sonra Sovyet ordusundaki en yüksek cesaret ödülü olan Sovyetler Birliği kahramanı unvanı da kendisine verildi. Lavrinenko'yu özel kılan neydi? T otuz dört'ün güçlü ve zayıf yönlerini bilmek kesinlikle bir etkendi, ancak her şeyden çok onun taktikleriydi. Lavrinenko, Alman tank mürettebatlarının amatör olmadığını ve doğrudan güç kullanmanın T otuz dört için bile neredeyse intihar olduğunu biliyordu. Bu yüzden düşman oluşumlarını keşfetmek ve zayıf noktalarını araştırmaya zaman ayırdı. Ayrıca vur kaç saldırıları ve pusu taktikleri de uyguladı. Her ikisi de son derece etkili oldu ve ona İkinci Dünya Savaşı'nın tüm müttefik kuvvetleri arasında en ölümcül tankası unvanını kazandırdı. Barbarossa Harekâtı başında Sovyet Hava Kuvvetleri dünyanın en büyüğündendi ancak eski uçaklarla doluydu ve kötü yönetiliyordu. Sonuç olarak ilk yetmiş iki saatteki kayıplar oldukça fazlaydı. üç bin dokuz yüz yirmi iki uçak çoğunlukla yerde olmak üzere sadece yetmiş sekiz Alman uçağı kaybına karşılık imha edildi. Alman aslarının düşman pahasına inanılmaz sayılara ulaşmasını sağlayan şey, üstün taktikler ve silahların kötü hazırlanmış Sovyet pilotlarının büyük sayılarına karşı birleşimiydi. Ama Almanlar her şeyi istedikleri gibi yapamayacaklardı. Aksine hava savaşına katılan tüm milletler gibi Sovyetler Birliği de işgalleri için Almanlara bedel ödeten doğal pilotlara sahipti ve bunların arasında savaşın en çok zafer kazanan müttefik pilotu da vardı. İvan Kojeedub sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmide Ukrayna'da doğdu. on beş yaşındayken köyünün yakınında bir havacılık kulübü açıldı ve yukarıda uçan hafif uçakları izlerken havacılığa karşı bir tutku geliştirdi.
Kendisi de havacılık kulübüne üye olduktan sonra temel uçuş becerilerini öğrendi ve bin dokuz yüz kırkta Sovyet ordusuna katıldı. Barbarossa Harekâtı başladığında mezun oldu. Yeteneğiyle tanındığı için cepheye gönderilmek yerine eğitmen olarak yeniden eğitildi. Ama vatanı savunmak için yurttaşlarına katılma arzusu hiç azalmadı. Ve iki yıl boyunca tayin talebinde bulunduktan sonra sonunda iki yüz kırkıncı Avcı Alayı'na atandı. İlk çatışması savaşın Almanlar aleyhine döndüğü Harkov'daydı, ancak bu neredeyse sonu oluyordu. Bir Alman uçağına saldırırken Messerschmitt B F yüz on ağır avcı filosunun saldırısına uğradı. Fakat yara almadan kurtuldu. İlk zaferini altı Temmuz bin dokuz yüz kırk üçte güçlü Sovyet avcı uçağıyla bir Stuka dalış bombardıman uçağını düşürerek kazandı. Ertesi gün bir tane daha düşürdü ve iki gün sonra ise gerçek değerini gösterdi. Bir günde iki Messerschmitt B F yüz dokuz avcı uçağını düşürdü. Bir ay sonra bir B F yüz dokuz daha düşürdü ve resmen as pilot oldu. Fakat daha fazla uçak da onu takip edecekti. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz kırk üçte tek başına üç Stuka ve bir B F yüz dokuz düşürdü. ikinci Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte kırk birinci uçağını düşürdü ve bu skorla batılı tüm as pilotları geçti. En yakını Amerikalı Richard Bonk'tu ve onun kırk zaferi vardı. Savaş devam ettikçe onun başarısı da devam etti. bin dokuz yüz kırk dört yılının Ağustos ayında bir Messerschmitt M iki yüz altmış iki jet avcı uçağını düşüren tek Sovyet pilotu olacaktı. Savaştan sonra verdiği bir röportajda savaşı anlatırken şöyle dedi, alıntı, on dokuz Şubat bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Dmitri Tityarenko ile birlikte Frankfurt'un kuzeyinde Yalnız Kurt operasyonundaydım. üç yüz elli metre yükseklikte bir uçak gördüm. Hızlıca geri döndüm ve tam gaz peşine düştüm, altından yaklaşmak için alçaldım. Kanat arkadaşım ateş açınca Messerschmitt iki yüz altmış iki sola bana doğru dönerken hız kaybediyordu. O iş orada bitti. Eğer düz bir hatta uçsaydı asla ona yetişemezdim. Önemli olan düşman uçaklarına dönüş, tırmanış ya da alçalmalarda saldırıp değerli saniyeleri kaybetmemekti. Almanya'ya ilerlerken ve Alman Luftwaffe'nin durumu giderek umutsuzlaşırken, Kozhedub bizzat Alman pilotlarının kalitesinin düştüğünü fark etti. Çünkü yeni pilotlar eğitimden hızla geçirilip cepheye gönderiliyordu. Pek çok açıdan karşı taraflar için taktiksel durum artık bin dokuz yüz kırk bir yılının tam tersiydi. on yedi Nisan bin dokuz yüz kırk beşte iki uçak daha düşürdü. Bunlar onun son zaferleri oldu.
Toplamda Albay altmış dört düşman uçağı düşürdü ve Sovyetler Birliği kahramanı unvanı ile ödüllendirildi. Üç kez. Savaştan sonra Sovyet Hava Kuvvetleri'nde kaldı ve Kuzey Kore'de Amerikan uçaklarıyla savaşan gizli bir Sovyet birliğine komuta etti. Çatışmaya katılmasına izin verilmemişti. Onun liderliğinde gizli birim sadece yirmi yedi kayıpla iki yüz otuz dokuz uçak düşürdüklerini iddia etti. seksenli yıllara kadar hava kuvvetlerinde başarılı bir kariyere devam etti ve sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan bir'de hayatını kaybetti. İkinci Dünya Savaşı'na katılan ülkelerin çoğunun aksine Sovyetler Birliği kadınları savaşta aktif olarak geniş çapta kullandı. Yaklaşık sekiz yüz bin kadın Sovyet Silahlı Kuvvetleri'nde çok çeşitli görevlerde hizmet etti ve bunlardan yaklaşık iki yüz bini cesaretleri nedeniyle madalya ile ödüllendirildi. seksen dokuz kadın hatta Sovyetler Birliği kahramanı gibi prestijli unvanlar aldı. Savaşın en başarılı kadın askerlerinden biri ve kesinlikle Batı'da en çok tanınanı, hem dost hem de düşman tarafından ölümün hanımefendisi olarak bilinen Lyudmila Pavlichenko'ydu. on iki Temmuz bin dokuz yüz on altıda Ukrayna'da doğan Lyudmila Pavliçenko, bebeklerle oynamak yerine rekabetçi olup oyunlarına katılmak istediğinde kendisiyle alay eden erkek çocuklara meydan okurdu. Bir gün Lyudmila Pavliçenko, yakınındaki bir erkek çocuğun tüfekle övünmesinden sıkılıp ona meydan okudu ve kazandı. Lyudmila Pavliçenko, atış yeteneğini fark edince yerel bir atıcılık kulübüne katıldı ve isabetiyle ödüller aldı. Lyudmila Pavliçenko, öğretmenlik okurken Sovyet ordusunun keskin nişancı kursuna katıldı. Almanya işgal ettiğinde Lyudmila Pavliçenko ön saflara gitmeyi bekliyordu. Ancak askere alım için onunla görüşen kayıt memurunun başka fikirleri vardı ve Lyudmila Pavlichenko'nun hemşire olmasını istedi. Lyudmila Pavlichenko'yu dikkate almayı reddeden kayıt memuru, atış ödüllerini görünce ona savaşma izni vermek zorunda kaldı. Pavliçenko, Sovyet ordusundaki iki bin kadın keskin nişancıdan biriydi. Fakat kadın olmak hayatta kalma olasılığını artırmıyordu. Aslında bu kadınlardan sadece dörtte biri savaştan sağ çıkacaktı. Yine de erkek subayları ve silah arkadaşlarından hala karşı çıkışlarla karşılaşıyordu ve silah eksikliği nedeniyle Ağustos sekiz bin dokuz yüz kırk bire kadar bir düşen askerden aldığı zamana kadar ona bir tüfek bile verilmemişti. Yeteneğini göstermek için yakındaki iki Rumen askerini vurmayı kabul etti ve bunu büyük bir verimlilikle yaptı. Bu sınav silah arkadaşlarının ona ısınmasını sağladı ve hızla onu aralarına aldılar.
Ancak çok kısa sürede yeteneklerinin sıradan bir askerin çok ötesinde olduğunu kanıtladı. Bir ay sekiz gün süren Odessa kuşatması sırasında tam yüz seksen yedi düşman askerini öldürdü ve bu başarısı onu kıdemli çavuşluğa terfi ettirdi. Odessa'dan tahliye edildikten sonra diğer keskin nişancıları eğitmekle görevlendirildi. Ünü, sonraki operasyonlarda büyük başarılar elde eden yeni askerlere ilham verdi ve bu başarılar onun eğitimine atfedildi. Ancak yeni eğitim görevi onu savaştan uzak tutmadı ve ülkesini işgal edenlere karşı cepheye düzenli olarak geri döndü. bin dokuz yüz kırk iki Mayıs'ında öldürdüğü mihver askeri sayısı iki yüz elli yediye ulaşmıştı ve bunu yalnızca kendi ülkesi değil, Almanlar da fark ediyordu. Onu avlamak için keskin nişancılarını gönderdiler, bu da onunla potansiyel katilleri arasında efsanevi çatışmalara yol açtı. Fakat hiçbir Alman hilesi işe yaramadı. Almanlar, onun teslim olması veya bir Sovyet askerinin onu öldürmesine yardım etmesi için ödül teklif etti. Hiçbiri işe yaramadı, ölüm meleği Lyudmila işgalcilere korku salmayı sürdürdü. Haziran bin dokuz yüz kırk ikide Lyudmila'nın öldürdüğü kişi sayısı üç yüz dokuza ulaşmıştı bir havan mermisiyle yaralanana kadar. Sovyetler onun propaganda değerini fark ederek Lyudmila'yı cepheden çekti ve bunun yerine kendisini Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Büyük Britanya'da Sovyet davasına destek toplamak için tanıtım turlarında buldu. Lyudmila, Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu sürede gazetecilerin onu önemsiz sorularla bunaltmasından dolayı haber medyasından nefret etti. Lyudmila, Amerika Birleşik Devletleri First Lady'si Eleanor Roosevelt'le arkadaş oldu ve ondan Amerikan basınıyla başa çıkma konusunda yardım aldı. Savaş bittikten sonra ülkeleri arasındaki ilişkiler bozulsa da ikisi hayatları boyunca birbirlerine mektup yazarak yakın dost kaldı. Savaştan sonra Sovyet donanmasında saygın bir araştırmacı oldu. Ancak zor zamanlar yaşayacaktı. Pek çok gazi gibi travma sonrası stres bozukluğuyla mücadele etti ve acısını dindirmek için alkole yöneldi. on Ekim bin dokuz yüz yetmiş dörtte elli sekiz yaşında felç geçirdi ve hayatını kaybetti. Savaş boyunca Almanya, Sovyetler Birliği'nin yüzey filolarıyla pek ilgilenmedi. Çünkü bu filoların büyük kısmı Çar döneminden kalma eski savaş gemilerinden oluşuyordu ve zaman zaman denize elverişlilikleri bile şüpheliydi.
Ancak Almanlar Sovyet denizaltılarından daha çok korkuyordu ve bunda haklıydılar. Çünkü özellikle Sovyet Baltık filosu tarafsız İsveç'ten gelen savaş malzemelerinin akışını bozmak için çok uygun bir konumdaydı. Alman mayınları, muhripleri ve uçaklarından kaçarak Sovyet denizaltıları Alman nakliye gemilerine karşı zorlu bir mücadele verdi. Ancak otuzlu yıllardaki tasfiyeler Sovyet donanmasını etkili subaylardan mahrum bıraktı ve denizciler bunun bedelini ağır ödedi. Ancak savaş ilerledikçe ve tecrübe kazanıldıkça Sovyetlerin yetenekleri gelişti ve Baltık'ta tehlikeli yolculuk yapan Alman, Fin ve İsveçli denizciler, Atlantik'te müttefik denizcilerin U-botlardan korktuğu gibi Sovyet denizaltılarından korkmaya başladılar. Bir denizaltı kaptanının başarısını değerlendirmek söz konusu olduğunda, denizaltıcılar her zaman batırdıkları gemi sayısından ziyade batırdıkları toplam tonaja bakmışlardır. Ve bu açıdan bakıldığında bir Sovyet kaptanı hem en başarılı hem de belki de savaşın en ölümcül Sovyeti olma unvanını elinde bulunduruyor. Aleksandr Marinesko, on beş Ocak bin dokuz yüz on üçte Odessa'da Rumen bir denizci ile Ukraynalı bir annenin oğlu olarak doğdu. Büyüyünce Marinesko Sovyet ticaret donanmasına katıldı ve ardından Baltık filosunda komutan oldu. Savaşın sonunda Marinesko'nun alkolle ilgili sorunları komutanlarının dikkatini çekti ve durum o kadar kötüleşti ki on bir Ocak'ta Pokala deniz üssünden S on üçü komuta ettiğinde yakında askeri mahkemeye çıkmayı bekliyordu. Önümüzdeki günlerde Marinesko ve adamları Kolberg, Kuzeybatı Polonya yakınlarında devriye gezerken Alman torpido botlarının tekrar tekrar saldırılarına maruz kaldı. O sırada Almanlar, Sovyetlerle daha önce fethettikleri ülkeden tamamen geri çekiliyordu. Almanların kolonileştirdiği Polonya'ya servetlerini kazanmak için gitmiş ya da orada görev yapan asker eşlerine ve babalarına katılmış binlerce Alman sivil, şimdi Sovyetler intikam almak için gelmeden önce Almanya'ya geri dönmek için çabalıyordu. Binlercesi Danzig limanlarına akın etti, anavatana giden gemilere binmek için çabaladı. Bunlardan biri de el konulmuş bir yolcu gemisi olan yirmi beş bin tonluk Wilhelm Gustloff'tu. Resmi olarak gemiden otuz Ocak'ta ayrıldığında altı binden fazla kişi vardı ancak gerçek sayı yaklaşık dokuz bindi. Çünkü kaos anında görevliler tüm Almanları gemiye almıştı. Farkında olmadan doğrudan Marinesko'nun yoluna doğru ilerliyorlardı.
Gemiyi akşam geç gören Marinesko, atışa hazırlanıp iki saat takip etti. Yaklaşık saat dokuzda savunmasız gemiye dört torpido fırlattı ve hepsi hedefini buldu. İlk patlamalarda ölmeyenler can kurtaran sandallarına panik halinde koşarken ezildi ya da kurtarılmayı beklerken acımasızca soğuk suda boğuldu. Kesin sayılar asla belirlenemeyebilir ancak çoğu araştırma o gece yaklaşık dokuz bin altı yüz erkek, kadın ve çocuğun öldüğünü iddia ediyor. Perspektif vermek gerekirse bu sayı Titanik'te ölenlerin altı katından fazladır ve denizcilik tarihinde tek olayda en çok can kaybı olarak kalmıştır. Ama Marinesko işini bitirmemişti. dokuz Şubat'ta Pilau limanlarından sivilleri ve yaralı askerleri tahliye eden bir başka Alman yolcu gemisi olan on dört bin tonluk Steuben'i fark etti. İki torpido ateşledi ve gemi gece yarısından hemen önce vuruldu, dört bin beş yüz kişi daha hayatını kaybetti. Marinesko ev limanına dönerken kahraman gibi karşılanmayı bekliyordu. Fakat batırmalardan önceki ve sonraki davranışları nedeniyle Sovyetler Birliği kahramanı unvanını alamadı. Rütbesi düşürüldükten sonra Ekim bin dokuz yüz kırk beşte Sovyet donanmasından atıldı. Ancak iki batırması toplamda kırk bin tonu aşınca yine de savaşın en başarılı Sovyet denizaltı kaptanı oldu ve on dört binden fazla ölüyle en ölümcül Sovyet savaşçısıydı. bin dokuz yüz altmış üçte kanserle mücadele sonrası hayatını kaybetti ve bin dokuz yüz doksanda Gorbaçov tarafından ölümünden sonra Sovyetler Birliği kahramanı unvanı verildi. Ve işte en çok korkulan dört Sovyet savaşçısı. Kendi düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın ve bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.